Uzunca bir süredir. Ta Van depremine bayağı da uzun bir süredir. Deprem olduğunda devletimiz anında olay yerinde tüm imkanlarını seferber ediyor. Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yine deprem duyulur duyulmaz ya aracıyla gitti ki muhtemelen aracıyla gitti değil mi?
Bir arabanın içinde ben fotoğrafını gördüm ama.
Muhtemelen aracıyla birkaç saat içerisinde deprem bölgesinde oldu. Süleyman Soylu bu konularda hakikaten söyleyelim duyarlı. Anında olay bölgesine ulaşıyor. Depremse deprem, yangınsa yangın, başka bir şeyse saldırıysa saldırı, anında olay bölgesine ulaşıyor. Ve orada koordinasyonu sağlıyor. İşte bu tür zamanlarda işte bakan bölgede olduğu zaman koordinasyon çok daha hızlı sağlanıyor. 2 saat sonra olay yerinde olan devletin en üst yetkilisi, yetkililerinden biri, bakanlarından biri orada. Sağlık Bakanı ayakta, o irtibatları sağlıyor. Devlet orada. 2136 personel AFAD'ın hemen bölgeye sevk ediliyor. 418 araç bölgeye hemen sevk ediliyor. Bakın insanlara işte polarlar dağıtılmış. Anında yemek alabilecekleri sistemler inşa ediliyor. Anında, bakın daha gün ağarmamış bile. Çay, çorba, kahvaltı. Kızılay olay yerinde yardım paketleri. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bunlar çok kıymetli, bunlar çok değerli. Bugünün hep onu söylüyoruz ya, yeni nesil üzerinden değerlendiriyoruz ya, yeni nesil bilmiyor. 99 Marmara depremi yaşandığında, hepimiz yaşadık o depremi. <clears throat> Devlet 3 gün sonra deprem bölgesine gitti. Ankara'dan Kocaeli'ne, Sakarya'ya 3 günde ulaşabildi. Dönemin Başbakanı Ecevit o gece on binlerce insanın öldüğü o gece, bak on binlerce insanın depremde on binlerce insanın öldüğü o gecede uyandırılmadı. Uyandırılmadı. Sabah kalktığında haberi oldu ve şu ki içimizi acıtan bir açıklamadır o. Hadi bir daha hatırlayalım şu Ecevit'in açıklamasını.
Türkiye'nin bazı bölgelerinde çok ağır bir depremin yer aldığı anlaşılıyor. Birçok yerle telefon bağlantısı kolay kurulamadığı için, bazı yerlerle hiç kurulamadığı için henüz yeterince ayrıntılı
Dur, dur. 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 Şimdi şu arkada gözlüklü sol arka kim bilmiyorum onu. Bu görüntüyü hatırlıyorum ama o zaman dikkat etmemiştim. Gülüyor, ediyor falan, her şey falan. Ya on binlerce insan ölmüş. Düzce yıkılmış. Kocaeli yıkılmış. Sakarya yıkılmış. Evet, daha haberleri bile yok. Gülüyor orada. Gülüyor. Daha kim öldü, kim kaldı haberi yok. Sabah olmuş. 3.02 deprem 3.02. Şu sabahın 9'u 10'u. Aradan geçmiş yarım gün neredeyse. Şimdi merhum Ecevit öldü gitti. Yani derdim bir merhumun arkasından konuşmak falan filan değil. Bunu niye gündeme getirdiğimi birazdan anlayacaksınız. Devam edin.
bilgi alabilmiş durumda değiliz. Fakat depremin özellikle Kocaeli ve Sakarya'da yoğunlaştığı, İstanbul'da büyük ölçüde etkili olduğu anlaşılıyor. Ayrıca civar illerde tabii hasar var. Hasarın boyutları henüz yeterince tespit edilebilmiş değil. Çalışmalar ortalık aydınlandıktan sonra ve iletişim olanakları sağlandıktan sonra yoğunlaşmaya başladı. Haber aldıkça sizleri bilgilendireceğiz.
Şimdi İstanbul'a 100-150 kilometre, Ankara'ya 250 kilometre mesafede gerçekleşmiş, hatta İstanbul'da da Avcılar'da da vurmuştu. Gerçekleşmiş bir depreme ilişkin <coughs> yarım gün sonra diyor ki Başbakan, gece yatıyor mışıl mışıl, sabah uyandırıyorlar, sizi rahatsız etmek istemedik. O tatlı güzelim uykunuzdan sizi uyandırmak istemedik diyorlar. Deprem oldu. Anlaşılıyor işte, ulaşamıyoruz, irtibat kuramıyoruz. Devletin valisini, garnizon komutanını, şusunu busunu neyse arayamıyor. Devletin öyle bir imkanı yok. 99. Tüm Türkiye seferber oldu. Tabii ki olacak. Devlet yetersiz kalmıştı. Tüm Türkiye seferber oldu. Yola çıkacak yol yok. İstanbul'dan Kocaeli'ne ulaşmak mümkün değil. Yollar çatlamış, patlamış bilmem ne. Zaten yol yok. Zaten yol yok. Hani karşı çıkıyorlar ya ikinci köprüye, üçüncü köprüye, Marmara'ya, Avrasya'ya, Kuzey Marmara otobanına, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne, havalimanına.
Karşı çıkıyorlar ya, işte o gün yoktu bunlar. Ey gençler. Ben muhabirdim. Deprem bölgesine saatler sonra ulaşabildim. 3 ay o bölgedeydik. 3 ay. Ha bugün, işte bugün bu görüntüler var. Devlet anında olay yerinde. Devlet Afad orada, Kızılay orada, çadırları kurulmuş. Yemek servisleri başlamış. Kimin ne ihtiyacı varsa karşılanıyor. Ya düşünün, Sivrice'de, Doğan Yol Sivrice, Elazığ Sivrice, Malatya Doğan Yol'da deprem oldu. Taş üstünde taş kalmadı. Devlet hızlıca orada yıkılan evleri yaptı, sahiplerine teslim etti. Evleri sahiplerine teslim etti, yaptı. Van'da, Van yeniden sil baştan inşa edildi. Hem de en hızlı şekilde. İşte sel felaketi, Kastamonu. En hızlı şekilde inşa edildi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanı Tahir Büyükakın deprem sonrasında hemen Kocaeli yakın bir il, Düzce'ye, İstanbul'a yakın, arada 100 kilometre fark var. Mobil ekmek, efendime söyleyeyim 40 bin çorba, yemek ihtiyacını karşılayabilmek için tırları yola çıkardı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin tırlarını gecesinde
Gecesinde bir daha ben. Gün ağarmamış.
<clears throat> hemen o gece tırları Tahir Akın Başkan kalktı, organizasyonunu yaptı. Önce insan güzel sloganmış. Ve o tırları yola çıkardı. Düzce'ye doğru yola çıkardı. Hazırlıkları var. Bu hazırlıkları Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Allah göstermesin deprem yaşadı 99'da. Kendisi için olası bir deprem anında hemen müdahale etmek, vatandaşın mağduriyetini ortadan kaldırmak için hazır tutuyor. Güncel ve hazır tutuyor. Sürekli güncelliyor ve hazır tutuyor. Düzce'de deprem haberi duyulur duyulmaz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tırlarını yola çıkarıyor. Tahir Büyükakın, buradan hakikaten teşekkür edelim.
Ukrayna'ya da insani yardım götürmüşlerdi.
Ukrayna'ya da insani yardım götürmüşlerdi. Kocaeli Büyükşehir, ben iddia edebilirim ki Türkiye'nin en iyi çalışan, en çalışkan belediyelerinden biri. Başkan medyatik olmayı sevmiyor.
Sessiz sessiz, harıl harıl çalışan bir belediye başkanı. Onu da söyleyeyim, altını çizeyim. Peki, Kocaeli hemen olay yerinde de bizimki nerede? <laughs> Bizimki kim? Bizimki kim arkadaşlar? Bir soralım bakın, bizimki kim? Bizimki deyince kim geliyor aklına? İzleyicilerimizin aklına kim geliyor? Evet. İstanbul'un belediye başkanı. Bu seçilmeden önce deprem alanları, işte toplanma alanları, şunu bunu yapacaktı. Depreme ilişkin İstanbul'da bir tek çivi çakmadı. Şurada Eyüp'te ya. Eyüp'te deprem toplanma alanı olarak kurulan ama ihtiyaç olmadığı zamanlarda da park, yeşil bir park şeklinde dizayn edilen bir alanı geldi yıktı. Direnen bir kadın vardı, arabasıyla çarptılar, kadının kolunu kırdılar. Hani İstanbul'da depreme ilişkin hiçbir şey yapılmamış biz geldiğimizde.
Abi İBB'nin deprem bütçesi 492 milyon, reklam bütçesi 849 milyon.
Evet. Evet. 492 milyon
Deprem bütçesi.
bütçe ayırmış depreme. 492 milyon. Peki reklama ne kadar ayırmıştı? 850 milyon. Görülen bunun 2-3 katı hatta. Az az olan konuşuyor. Ne yaptın İstanbul'da? Bak İstanbul'da kamu binaları, okullar, bunların hepsi yenilendi. Hepsi güncellendi. Kötüydü. Düşünün ki 2002'de Tayyip Erdoğan iktidara geliyor. Tayyip Erdoğan güzellemesi yapma derdinde değilim ama hakikati de söylemezsem çatlarım yani. 2002'de iktidara geliyor. Ülkenin hali, ben şimdi size söyleyeyim. O yılları hepiniz yaşadınız biliyorsunuz. Herkes yaşadı. Yani öbürü belki bizim Anadolu tabiriyle gavurluğundan inkar ediyor da, yani gavurluğundan inkar ediyor da herkes yaşadı. İstanbul'un hali. Bak en basit bir şey. Hopluyorlar, zıplıyorlar. Ya İstanbul'da kamu binalarının hali ortadaydı. Okulların hali ortadaydı. Hızla bunların yenilenmesi gerekiyordu. Çünkü deprem dediğiniz vakti saati belli değil ki. Her an kapınızı çalıyor. Allah muhafaza. Çalıyor yani. Çocuklar var okullarda. Bunların hepsi hızla yenilendi. İstanbul'daki bütün okullar yenilendi. Bütün okullar. Tayyip Erdoğan'ın sırtına yük. Sadece İstanbul'da değil. Deprem bölgelerinde, deprem olma ihtimali olan bölgelerde, yani deprem riski taşıyan bölgelerde sürekli bu binalar yenilendi. Kamu binaları, adliye binaları, okul binaları hepsi yenilendi.
Kentsel dönüşüme ağırlık verildi. Evet, binalar yapıldı, beton binalar yapıldı. Şunu söylüyoruz ya, betona boğuldu şehirler falan diyoruz ama devlet bazen bazı şeyleri açıklamaz. Birçok sebebi vardır. Turizm var, şu var, bu var. Birçok sebebi, paniğe sebep olmaması gerekiyor vesaire. Hızlıca Uğur Köken'e selam. Ya Uğur Köken hakikaten sıkı bir destekçimiz ya. Bu binaların yenilenmesi gerekiyor. Yenilenirken elbette bazen işte o beton bizi rahatsız edebilir ama asıl olan hayatta kalabilmemiz. Bir gün düzeltiriz bunları, dert değil. Ama hızlıca şehirlerimizin imarı yenilenmesi gerekiyordu. Ya geldi İstanbul'a, vaat ettiğinin %1'ini, %10'unu yapmadı. Deprem açısından, kentsel dönüşüm açısından. Maalesef. O yüzden Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyoruz. Bir de şu var. Ya depremin olduğu yer Düzce. AK Partili bir belediye. Ya bu tür zamanlarda belediye ayrımı gözetilir mi ya? Siyaset bu tür zamanlarda olur mu? Bak İstanbul Marmara depreminde 17 Ağustos 1999 Marmara depremi sonrasında hem halkıyla hem belediyesiyle yağdırdı ya. Deprem bölgelerine yağdırdı her yerde. Türkiye'nin her yerinden. Ankara Büyükşehir oradan, öbürü oradan. Herkes. Sefa Sirmen yönetiyordu zannediyorum CHP'li o dönem 99'da Kocaeli'ni. Ya Sefa Sirmen yönetsin, başkası yönetsin. CHP yönetsin, bir başka parti yönetsin. Ya öyle bakılır mı meselelere? Hepimiz için geçerli. Tuhaflar. Lafa gelince bıdı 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 bıdı. İcraata gelince bir numara yok. O yüzden Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a bir alkış alalım buradan yani hakikaten. Hızlıca organizasyonu gerçekleştirmiş ve yola çıkarmıştırlar.